Futuhat-ı Mekkiye'nin birinci bölümü Vasıl. Allah ehlinden seçkinlerin teorik düşünce ve keşif arasındaki inançları. Hamd, himmetlerinin neticelerinde akılları hayrete düşüren Allah'a selat ve selam, Hazreti Muhammed onun ailesi üzerine olsun. Akılların alıcı olmak yönünden değil, tefekkür etmeleri yönünden sınırından durdurduğu bir haddi vardır. Akla göre imkansız olduğunu söylediğimiz bir şey bazen ilahi bir nispet bakımından imkansız olmayabileceği gibi akıl açısından mümkün herhangi bir şey de bazen ilahi nispet yönünden imkansız olabilir. Hak yani varlığı özü gereği zorunlu olan ile mümkün ki mümkün zatın veya bilginin bunun gerektirmiş olması nedeniyle bazı kimselere göre zorunludur. Arasındaki ilişkinin varlığının delili ve kaynağı varlık burhanlarından sahih olarak ortaya konulabilir. Delil ile medlul arasında ilişkiyi gerçekleştiren bir yön bulunmalıdır. Bu yöne delil ve bu yöne delile ulaşan şey arasında bir bağ olmalıdır. Bu yön olmasaydı delil ile ulaşılmazdı. Allah ile yarattıkların zat yönünden herhangi bir yönde ortak olması mümkün değildir. Fakat o zatın bir takım nitelikleri nitelenmiş olması yönünden bir ilişki olabilir. Söz konusu şey akılların kendi başlarına öğrenebileceği başka bir hükümdür. Mesela zat ve uluhiyet. Aklın tek başına algılayabileceği herhangi bir şeyi bilmek bize göre onu görmeyi önceleyebilir. Hakkın zatı ise bu hükümden uzaktır. Çünkü Hakkın zatını müşahede onu bilmeyi önceler, hatta müşahede edilir. Fakat bilinmez. Nitekim uluhiyet bilinir ve görünmez. Zat ise uluhiyetin karşıtıdır. Kelamcı bilginlerinden nice akılcı teorik düşüncesi yönünden zatın bilgisine ulaştığını iddia eder. Halbuki o bu konuda yanılır. O düşüncesiyle olumsuzlama ve ispat arasında gidip gelir. İspat sahibine döner. Çünkü akılcı bilen, güç yetiren, irade eden olması gibi nitelikleriyle de hakka dair neyi ispat etse kendisinin taşıdığı bir niteliği ispat etmiş demektir. Olumsuzlama ise yokluğa ve yokluk saymaya döner. Yok sayma ise zatı bir nitelik olmaz. Çünkü varlıkların zatı nitelikleri sübuti var sayılan olumlu niteliklerdir. Şu halde yok sayma ile ispat arasında gidip gelen bir düşünür Allah'ı bilmek hakkında bir şey elde etmemiştir. Mesela sınırların sınırsızlığı bilmesi, zatı gerektirmediği halde sınırlı mutlaki nasıl bilinebilir ki?
Mümkünün sahip olduğu bütün yönler yokluk ve ihtiyaç özelliğine sahiptir. Bu durumda kendisinin nedeniyle zorunlu ile mümkün arasında birleştirici bir yön bulunsaydı, mümkün hakkında bu yön dolayısıyla caiz olan muhtaçlık ve yokluk oluş, zorunlu hakkında da caiz olurdu. Bu ise zorunlu için imkansızdır. Binaen zorunlu ile mümkün arasındaki ortak bir yönün tespiti imkansızdır. Mümkünün yönleri kendisine tabidir. Mümkün kendiliğinden yokluktur. Dolayısıyla ona tabi şeyler de bu hükmü almaya dahi layık ve önceliklidir. Özü gereği zorunlu ile mümkünü bir yönden birleştirdiği, birleştirici yönden de mümkün için sabit, hüküm özü gereği de zorunlu için de sabit olurdu. Halbuki özü gereği zorunlu için sabit olup da aynı yönden de mümkün için de sabit bir şey yoktur. O halde mümkün ve özü gereği zorunlu arasındaki birleştirici bir yönde bulunamaz. Gerçekte tek hüküm olsalar bile uluhiyetin bir takım hükümleri vardır. Ahiret hayatında tecelli bu hükümlerin suretinden gerçekleşir. Çünkü daha önce de zikrettiğimiz gibi peygamberin Rabbini görüp görmediği konusunda görüş ayrılığı vardır. Kuşkusuz ince ve yakut refrefinden en büyük nur hadislerde rivayet edilmiştir. Allah'ın eyleminde iradenin bulunduğunu benimsiyorum. Fakat seçimin bulunabileceğini benimsemiyorum. Çünkü seçim ile hitap neden ve sebebinden soyut olarak sadece mümküne göre gelmiştir. Güvenilir keşfin verdiği bilgiye şöyle derim. Allah var idi ve onunla beraber başka bir şey yoktu. Burada Hazreti Peygamber'in sözü bitmiştir. Bundan sonra gelen ilave hadisin anlamında içkindir. Bu ex-sufilerin o şimdi de nasıl idiyse öyledir ifadeleriyle hükümde böyle olduğu kastedilir. Şimdi ve idi bize dönen iki ifadedir. Çünkü şimdi ve idi ve benzeri şeyler bizimle ortaya çıkar. Böylece zorunlu ile mümkün arasında ilişki reddedilmiş oldu. Mesela uluhiyet ve zat. Allah var idi, onunla beraber başka bir şey yoktu. Denilen şey zat değil, uluhiyettir. Çünkü zat için ilahi ilim de sabit, her hükmü uluhiyet hakkındadır. Uluhiyet bir takım nispetler, izafeler tamamlanır ve olumsuzlardandır. O halde çokluk hakikatine değil nispetlerdeki çokluktur ki onlar uluhiyetin hükümlerindendir. Burada sıfatlar hakkında görüşlerinde teşbihi kabul eden, uluhiyet ile etmeyeni zat ortak kılanların ayakları kaymıştır. Onlar bu meselede birleştirici bir takım meselelere dayanmışlardır. Birleştirici meselelerde delil, hakikat, neden ve şarttır. Bunlar vasıtasıyla görünen ve görünmeyen hakkında hüküm vermişlerdir.
Bu itibarla görülen hakkında verilen hükmü biz de kabul ediyoruz. Görülmeyen hakkındakini ise kabul etmiyoruz. Ama deryası hak ile alem arasındaki berzahtır. Ara bölge vasıta bu deryadan mümkün bilen, güç yetiren ve bildiğimiz bütün ilahi isimlerle nitelenmiştir. Bu deryada hak, şaşırma, taaccüp, sevinmek, gülmek, ferahlamak, beraberlik ve var olanlara ait niteliklerin büyük kısmıyla nitelenmiştir. Artık ona ait olanı bırak, sana ait olanı al. İnmek, ona çıkmak bize aittir. Ona ulaşmak istediğinde ancak kendin ve onun vasıtasıyla ulaşabilirsin. Kendin ile çünkü sen onu talep etmektesin. Onun ile çünkü o senin yöneliş yerindedir. Yöneliş yerindir. Uluhiyet bunu ister, zat ise istemez. Mesela yaratmaya yönelen uluhiyet. Allah'ın dışındaki her şeyi var etmeye yönelen şey hükümleri, nispetleri ve izafeleriyle uluhiyettir. Bunlar kendi eserlerini talep eden isimlerdir. Çünkü kahreden mahkur olmaksızın kahreden, güç yetiren olmaksızın güç yetiren olamaz. Bu durumun uygunluk bir kuvveti bilfil ve varlık olarak böyledir. Uluhiyete mahsus en özel nitelik kadir olmaktır. Mümkün kendisinden bir güce sahip değildir. Dolayısıyla ilahi etkinin kendisine iyileşmesini kabul etmek özelliğindendir. Mesela kesp. Mümkünün iradesinin herhangi bir şeyi ama sadece onu yapmaya yönelmesidir. İlahi iktidarda o taalluk ve ilişme esnasında onu meydana getirir. Bu durum mümkün içine kesp diye isimlendirilir. Bu hakikate göre cebir fiillerinde zorunluluk geçerli değildir. Cebir kulun fiil işlemesini ortadan kaldırır. Bu itibarla cebir direnme varken mümkünü bir şeyi yapmaya zorlamaktır. Cansız varlık ise zorlanamaz. Çünkü o ondan bir eylemin meydana gelmesi düşünülemez. Veya onun aklı yoktur. O halde mümkün fiilinden mecbur değildir. Çünkü eserler kendisinden ortaya çıksa bile onun kendisinden kaynaklanan bir eylemi ve gerçek bir düşüncesi olamaz. Mesela alemdeki hastalık ve afiyet. Uluhiyet alemde bela ve afiyetin olmasını gerektirir. El-Muntakim, intikam alıcı isminin varlıktan silinmesi El-Gafur mağfiret eden veya Zül-Afim affedici veya El-Mümin nimet verenin kalkınmasından öncelikli değildir. Herhangi bir isim hükümsüz kalsa idi o isim işlevsiz kalırdı. Uluhiyet işlevsizlik imkansızdır. Binaen isimlerin eserinin olmasından imkansızdır. Mesela algılayan ve algılanan, algılayan ve algılanan her bir iki durumdadır. Tahayyül gücü olan, bilen, algılayan ve tahayyül gücü olmadığı halde bilen, algılayan Algılanan da iki türlüdür. Surete sahip algılanan tahayyül gücü olmayan ve kişi onu suretiyle bilir ve onu tasarruf edemez. Tahayyül gücü olan kişi onu tasarruf eder ve bilir. Diğeri ise sureti olmayan algılardandır. Bu ise sadece bilinir. Bilmek, bilenin tasarrufu olmadığı gibi aynı zamanda bileni de tasavvur eden bir anlamda değildir. Çünkü bilinen her şey tasarruf edilemediği gibi bilen herkes de tasavvur edemez. Bilenin tasavvur etmesi gibidir. NûR-i Muhammediye, Muhammed Aleyhisselam ve Allah katındaki yüce mertebesi. Allahü Teala'nın bütün insanlık aleminde hitap ederek onlara kendi katından hak bir peygamber, ilahi bir burhan, büyük bir delil gönderdiğini haber vermektedir. Ey insanlar, size Rabbinizden hak gelmiştir. Yunus 108. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerek yüksek şahsiyeti gerekse tebliğ ettiği esaslar ve prensipler onun hak bir peygamber olduğunu göstermektedir. Ey insanlar, size Rabbinizden kesin bir delil geldi. Nisa 174. Öyle bir delil ki karşı tarafa herhangi bir mazeret bırakmayacak, her türlü şek ve şüpheyi ortadan kaldıracak kadar kesin bir delildir. Onun delil olması şanına tazim olduğu gibi kendisine indirilen Kur'an-ı Kerim'in nuru mubin olması da şanına tazimdir. Ve size apaçık bir nur Kur'an indirdik. Nisa 174. Her meseleyi açıklayarak akılların ve gönüllerin önünde ortadan kaldırmadık. Bir karanlık bırakmaz. Allah kendisine inanıp da ona sımsıkı sarılanları kendi katından bir rahmete ve lütufa kavuşturacak, onları kendisine götüren doğru bir yola eriştirecektir. Nisa 175'te. Onun kavuşturduğu ve kavuşturacağı bir yolda herhangi bir eğrilik olmaz. Dosdoğru yola eriştirmek ise Allahu Teala'nın imanın, onun kitabı kerimine sımsıkı sarılmanın mükafatıdır. Miladi 6. asırda insanlığın durumu. Efendiler Efendisi'nin alemlere rahmet olarak geldiği miladi 6. asırda dünyanın üzerine kara bulutlar kaplamıştı. İnsanlık alemi zulüm ve istivat ve cehalet ve sefalet içinde iniyordu. Cehalet karanlığı ilim ve faziletin aydınlığını alabildiğince bastırmıştı. İnsanlar ve okuma yazma ile ilgilenmiyorlarlar, ne de başkalarından bir şey öğrenmeye gayret ediyorlardı. Okuma yazma bilenlerin sayısı parmakla sayılacak kadar azdı. Şirk ve putperestlik almış yürümüştü. Dinsizler milletler taştan ve ağaçtan, altın ve gümüşten veya diğer maddelerden yaptıkları çeşitli yüz ve vücut hatlarına sahip heykellere tapıyorlardı.
Her tip ve her boyda putlar vardı. Mekke putperestliğin merkezi haline gelmişti. Kabe'nin içinde 360 kadar put vardı. Ayrıca Taife'de Lat, Lahle Vadisi'nde Uzza, Mekke ile Medine arasında Kudeyt mevkinde Menat putları vardı. Kabe'nin içinde putlardan en önemlisi Hubbel idi. Hristiyanlık dini bozulmuş, tek Allah'a inandıklarını söyleyen Hristiyanlar Tanrı'nın bir de oğlunun olduğunu, üçüncü Tanrı'nın da Ruhul Kudüs olduğunu iddia ediyorlardı. Yahudiler ise Allah'a insanı sıfatlar yakıştırıyorlar, icabında insan kılığında girdiğini, Üzeyr adında bir oğlu olduğunu söylüyorlardı. Ayrıca ateşe tapan mecusiler, yıldızlara tapan sabiler de vardı. Kısaca tek Allah'a inanmanın dışında ne kadar inanç ve ibadet şekli varsa hepsi onun çağında insanları da mevcuttu. Sosyal durum ise yürekler acısı idi. Arabistan halkı çok çeşitli kabilelere ayrılmış bulunuyorlardı. Bir hükümdara baş eğip itaat ederek toplu bir millet haline gelememişlerdi. Esaslı bir devlet kuramamışlardı. Devlet anlayışı kabile gelenekleri arasında kaybolup gitmişti. Durumlarını düzeltecek, geleneklerini emniyet altına alacak konuları da yoktu. Kabileler arasında kan davaları yüzünden iç harplerin ardı ardası da kesilmek bilmezdi. Birbirleriyle uğraşmaktan başka işleri yoktu. Nesilleri tüketen kan davaları itaayet haline idi. Savaşlarda, baskınlarda esir edilen insanların diri diri yakıldığı olurdu. Hasımlar birbirini ele geçirdikleri takdirde kafa taslarını kadeh gibi kullanarak içki içtiklerine yemin ederlerdi. İnsanlar işkence ile öldürülmekten zevk alırlardı. Mülk birkaç zengin arasında dağıtılmıştı. Halkın geri kalan kısmı hiçbir şeye sahip olmamaları yüzünden sefalet içindeydi. Kıvrınıp duruyorlardı. Açlıktan hurma çekirdekleri yerlerdi. Hayvan leşlerini bile yemek mecburiyetinde kalırlardı. Kim daha güçlüyse başkasının hakkına tecavüz eder, malını mülkünü konardı. Evliliğin sınırı yoktu. Bir kişi 10 veya daha fazla nikah yapabilirdi. Üvey anne ile evlenmekten çekinmezlerdi. Bunun yanında boşanma ise çok yaygındı. Fahişeliğin her çeşidi almış yürümüştü. Kadın erkeğin malı durumunda idi. Önce babasının, evlendikten sonra da kocasının, kocası ölünce de oğlunun esiri idi. Ölen bir adamın kadınları varisleri arasında hayvanlar gibi taksim olunuyordu. Çıplaklık ayıp değildi. Ulu orta çıplak dolaşırlar, açlıkta çıplak çıplak yıkanırlardı. Kadın erkek Kabe'ye çıplak tavaf ederlerdi. Kız çocukları diri diri gömülecek kadar vahşet görenin ve bundan acı bile duymayan aileler vardı.
Vahşet gösteren ve bundan hiçbir acı duymayan aileler vardı. Kimisi başkalarından gelin gitmesinden diye harplerde esir düşüp cariye olmasınlar diye, aileye yük olmasınlar diye öldürülür. Kimisi de çocuklarını putlara kurban ederlerdi. Ölenin mirasından kadın ve çocuklara pay verilmezdi. Ayrıca ailede en güçlü kişi ölenin bütün mirasına el koyardı. Yalnız Araplar değil, insanlık alemi maddi ve manevi ıstıraplar içindeydi. Arabistan'ın iki büyük komşusu olan Bizans ve İran korkunç bir uçuruma doğru sürükleniyordu. Hülasa olarak da bu devirde ne tarafa bakılsa cihanın her yeri harcı merç içindeydi. Günümüzde ise bambaşka bir cahiliyet hüküm sürüyor. Çeşit çeşit bölücüler türedi ve İslam dinini parçaladılar. Her biri bir İslam isimle türediği için İslam dinini parçaladılar. Her ne kadar Hazreti Allah'ın kelamını bunların önüne sürülüyorsa da dinlemediler ve dinden çıktılar. Bunların hayvan gibi ve daha da aşağı olduklarını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Şüphesiz ki benden sonra ümmetimden bir zümre gelecektir. Onlar Kur'an okuyacaklar fakat Kur'an'ın feyzini onların boğazlarından öteye geçemeyecektir. Yalnız dilde kalacaktır. Nitekim onların oku avı delip geçtiği gibi dinden çıkacaklar, bir daha da ona dönmeyeceklerdir. İşte bütün insanların ve hayvanların en kötüsü bunlardır. Müslim 1067. Bunca hakikatleri açık açık beyan ettiğimiz halde hiçbir tanesi Hazreti Allah ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a birleşmeye yanaşmadığı gibi bütün güç ve kuvvetleriyle nuru ilahinin yayılmamasına çalışıyorlar. Fakat Allahu Teala ayeti kerimesinde buyuruyor ki, onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek isterler. Halbuki kafirler istemeseler de Allah nurunu tamamlayacaktır. Saf 8. İslam dini kıyamete kadar payidar olacaktır. Allahu Teala dinine yardımının değişik tezahürlerle sürdürecektir. Ve bu Kur'an'ı azimüşşanı duymak istemeyenlerin hakkında Allahu Teala ayeti kerimesinde şöyle buyurur ve onların iç yüzünü duyurur bize. İnkar edenler bu Kur'an'ı dinlemeyin. Okunurken gürültü patırtı yaptın, belki üstünlük sağlar, onu bastırırsın dediler. Fussilet 26. Tasavvufta Hakikat ve Marifetullah İncilleri. Hazreti Ömer bin Faruk radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu anh ikinci halifedir. İslamiyet'in ilk yıllarında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e düşman kesilmiş ve onu öldürmek için and içmişti. Fakat huzurun Nebi'ye gelince onun nurunun etkisinde kalarak kelime-i şehadet getirdi. Kureyşlerden birçok gizli planlar yaparak Resulullah Aleyhisselam'ı ortadan kaldırmaya çalışırken bir dönemde Müslüman oldu.
Ömer benimledir, ben de onunlayım. Hak ise her nerede olursa olsun Ömer'den ayrılmaz. Cemasur Sar. O da Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gibi Resulullah Aleyhisselam'ın bütün savaşlarına katılmış, hiçbirinde bulunmamazlık etmemiştir. Bütün anlamışlarına idare tedbirleri ile İslam için bütün teşebbüslerle faal ve şekilde istişare etmiş, müşafirlikler yapmıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'den rivayet ettiğine göre hadis-i şeriflerde Allahu Teala hakkı Ömer'in diline ve kalbine koydu. Ebu Davud 2962. Hak ile batılın arasından inceden inceye ayırt edildiği için Resulullah Aleyhisselam tarafından kendisine Faruk lakabı verilmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahirete intikallerinden sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh halifeliğe şiddetli desteklenmiş ve onun vefatından sonra da kendisi halife olarak seçilmişti. Halife olduktan sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında başarılan işlere devam ettirdi. 10 yıl kadar süren başkanlığı döneminde bütün İran fethedildi. Müslümanlar doğuda Sind ve Ceyhun nehirleri kadar hakim oldular. Memleket Mısır'ın batı hududuna Asya'nın ortalama kadar azınıyordu. İslamiyet çok uzaklara kadar yayıldı. Muhtelif milletler ve muhalif ırklar bir araya toplanmıştı. Gösterdiği adalet ve tarafsızlık sayesinde hak İslam'a ısınıyor ve bağlanıyordu. İslam devleti onun devrinde kuruldu, genişledi, cihangir bir mahiyet aldı. İslamiyet Antakya'dan Yemen'e, Horasan'dan Trablus'a kadar geniş bir sahaya yayıldı. Bu muazzam sahalarda huzur ve emniyet hakim olmuştu. Daha öncelerde zalim bu idareye altında inleyen insanlar İslam'ı adalet sayesinde emniyet içinde yaşadılar. Sulh anlaşma yapmak ve Kudüs'e giderken şehre yaklaştığında üzerinde pek sade ve mütevazı elbiseleri vardı. Karşılamaya gelen kumandanlar halk arasında nüfuz ve heybetinin azalmasından endişe ettiklerini söylemişlerdi. Buyurdular ki, Allahu Teala'nın bize ihsan ettiği nam ve şöhret Müslümanlığa aittir. Kendi şahsım için sadelik kafidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cabir radıyallahu anh'a rivayet ettiği bir hadis-i şerifte de şöyle buyurmaktadır. Güneş Ömer'den daha hayırlı bir kimse üzerine doğup batmadı buyurmuştur. Tirmizi 3685'te. Cenab-ı Rabbil Alemin anlamayı ve kavramayı hepimize ve ümmeti Muhammed'e nasip etsin. Amin. Sevgilerimle.